Gündem ekonomiyle karşınızdayız sevgili izleyiciler. Haftanın ilk işlem günündeyiz. Piyasalar haftaya yukarı yönlü hareketle başladı. Borsayla başlayalım hemen. bin yüz beş nokta otuz dokuz puanda olduğunu görüyoruz. sıfır nokta yirmi dörtlük artış yaşanıyor endekste. Devam edelim hızlıca. Acaba dövizdeki son durum ne? İlk olarak dolara bakacağız. yedi nokta kırk dokuz otuz dört seviyelerini görüyoruz. Hafif bir yukarı yönlü hareketi var. Euro ile devam edelim. Tabelaya yansıdı. sekiz nokta seksen sekiz doksan iki seviyelerini görüyoruz. sıfır nokta otuz dokuzluk artış yaşanıyor Euro'da. Ve pariteye ilişkin veriler ekranlarınıza yansıyor. bir nokta on sekiz altmış seviyelerini işaret ediyor. Uluslararası piyasalarda altının onsunda geçtiğimiz hafta bir miktar aşağı yönlü hareketi görmüştük. Haftaya yükselişle başladığını söyleyelim. bin dokuz yüz kırk yedi dolardan alıcı buluyor sıfır nokta otuz dörtlük artışla. Ve tabii gram altında da yükseliş olduğunu söyleyelim. dört yüz altmış dokuz nokta sıfır üç liradan satılıyor. sıfır nokta altmışlık yukarı yönlü hareketi var altının gramının. Evet. Piyasaları bu şekilde özetledik. Kısa bir araya gideceğiz. Saat başında gelişmelerle Gülden Kalecik Demirtaş sizlerle birlikte olacak. Bizden ayrılmayın.